İnsanoğlu zaten o dönemde Amerika'yı biliyor. <laughs> Hani bu soruyu nereden sordu? Evet. Neyse, soru neydi bu arada? Piri Reis'in haritası. Ha, bu kadar çok tabii insanoğlu Piri Reis döneminde o kadar bilgiler var. Oraya gelenler, gidenler, denizcilerin bilgisi var. Ve o dönemler hani diyoruz ya son iki yüz yıldan beri küreselci Siyonizmin tahrif ettiği kitaplar. İnsanoğlu bunları bilim diye kabul etmek zorunda kaldı. İnsanoğlu şu anda bir şey bildiği yok. Cahil kaldı. Cehalet döneminde yaşıyoruz biz. Onun için şimdiki insanlar yani bu gerçeklerden habersiz ama bin beş yüzlerde o dönem Osmanlı tam zirveyi yaşıyor. Siyonizm daha ortaya çıkmamış. Yani çıkmamış dedim, yani hakimiyetini ele geçirmemiş. Yani Yahudi zihniyeti çoğunluğu Siyonisttir. Ama ve lakin bir hakimiyet yok. Onun için de tahrif daha başlamamış. İslam alemi için söylüyorum. Etmeye çalışmışlar. İşte bir Şiilik mezhebini çıkarmışlar.